Efendim. E hadi be kardeş, geleceksen gel ya. Ağaç olduk ya burası. Nasıl neyin var ya? Ne ararsan var be burada. Rakıların çeşidi burası. Nemrut rakıları. Ne istersen kardeşim. Zivaniyamız var. Nemrut koltuğumuz var. Nemrut rakımız var. Cinimiz var. Vodkamız var. Suyumuz var. Ne ararsan var. Özel sekiz yıllık. Evet, Nemrut rakıları. Çok şahane. sekiz yıllık. Gel, geldiğinde göreceksin. Hadi gel artık ya, beklerim seni. E vallahi bak sana söyleyeyim, ben dayanamıyorum. Har geldin geldin ben başlıyorum. Bir tane içeyim ona göre. Tamam hadi beklerim. Bay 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 bay. Oh be, kokusu bunun bir başka be. Oh. Bekleyeceğim kendi gelsin. Açana bir bekleyeceğim be ben. Tova gelsin bir dublecik içeyim be. Oh be, çok güzel bir tadı var be bunun. Hafif böyle ne güzel. Vallahi şahane. Şahane bir şey be bu. Şahane bir şey be. Başım da ağrımaz ya. Vallahi güzel. A, bu sekiz yıllığı nasıldır acaba merak ettim. Acaba bir de bundan içeyim şimdi. Ulan ben Düngürcü'yle gittim de götürmemem ben bunu kaynatama. Daha karıyı daha kolay verir öyle. Duyduğuma o da severmiş bu içki alemlerini. Üstelik de sekiz yıllık Nemrut be bak. Ulan şeyine bak sen, şişesine bak ne güzel. Bunu ben götürmemem kaynatama da karaya alayım istediğim gibi de bak bak sen arkadaşıma vereceğimişim. Neye vereyim be arkadaşıma? Zaten ağa çekti beni, uğraştı daha gelmedi. Ben bir daha içeyim. Vallahi şahane. Hem ucuz, hem kaliteli, hem yerli, hem milli. Kendine gel.
Oh be, ne baş ağrısı ne bir şey be. Nemrut Rakı be. Başkası yalan be. Ne güzel be, enerji kalktım be, hiçbir şey yok be. Ne güzel be. Ne güzel be, gönül rahatlığıyla işe gidebilirim be. İşime gidiyorum, işime. İçinde muhabbet, içiminde rahatlık var. İşte korkma. Kendine gel. İşte rahatla.